Değerli kardeşlerim, Rabbimiz yapacağımız sohbetten faydalanmayı nasip eylesin. Rabbim bizleri dünya hayatında gerçek dostlarla karşı karşıya kalabilmeyi, yalancılarla, hainlerle beraber olmaktan bizleri muhafaza eylesin. İnsanoğlu tarih boyunca kendine bahşedilen nimetler sebebiyle büyük bir varlık olduğu zannına kapılarak ileri gittiği zamanlar olmuş, ancak büyüklüğün Allah'a ait olduğunu acı tecrübeler yaşayarak öğrenmiş, yine de büyüklenmekten vazgeçmemiştir. Rabbimiz büyüklüğün kendine ait olduğuna dair örnekler ortaya koyarken Firavun'dan, Nemrut'tan, Karun'dan bahseder ve bu gibi örnekler ortaya koyarak bedbahtlık yapanların ne gibi sonunla karşılaşacaklarını ortaya koyduğu halde, böyle deliller ortaya koyduğu halde yine de insanoğlu Allah'a isyan edip ona deliller getirmeye kalkmaktan geri durmaz. Yine aynı şekilde devam eder. Nitekim Rabbimiz insanoğlunun kendisine karşı delil getirmeye kalkışmasının ne kadar aciz bir durum olduğunu ifade etmek adına şu beyanda bulunuyor. Evelem yaral insanu enna halaknahu min nutfe. İnsan kendisini bir nutfeden, yani bir sudan yarattığını görmez mi diyor. Sen bir sudan yaratıldın. Neyin peşindesin? Ne yapmaya çalışıyorsun? Seni var edene karşı hiçbir özelliğin olmadan, gücün olmadan aciz bir varlık olarak yaratıldığını unutarak bunu görmezden mi geliyorsun? فَاِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ. Oysa bak şimdi o açıktan açığa bize karşı duran biri olmuştur diyor. Allah bunu öyle yaratmış, yoktan var etmiş, sonra sudan var etmiş, ona biçim vermiş, şekil vermiş, ruh üflemiş, dünyaya göndermiş, nimetleri sunmuş. Ona rağmen o insan kalkıp da Allah'a delil göstermeye kalkar olmuştur diye Rabbim ifade ettikten sonra ve ضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ. Kendi yaratılışını unutup da bize örnek göstermeye kalkışıyor diyor. Ve devamında da قَالَ وَمَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ diyor ki şu çürümüş kemikleri kim tekrar canlandıracak, kim onlara can verecek, ruh üfleyecek diye bir soru sormaya kalkıyor ki bu soruyu tarih boyunca insanların birçoğu sormuş. Hatta Allah'a isyan edenler bu soruyu çokça dillendirip kendi haklılıklarını güya ortaya koymaya çalışmışlardır. Halbuki Rabbimiz قُلْ يُحْيِيهَا الَّذ۪ي اَنْشَأَ اَوَّلَ مَرَّةٍ De ki onları ilk yaratılışta kim yarattıysa yine o yaratacak ve diriltecek. Gayet doğal, gayet açık bir ifade sonuçta. Kim bir şeyi üretiyorsa ilk ürettiği zordur ama ondan sonra ürettiği onun için kolaydır. Nitekim biz ne yapıyoruz? Prototip diye bir ifademiz var. Ürettiğimiz, icat ettiğimiz bir şeyi önce Bir iki sene, iki sene, beş sene, belki yirmi sene, belki otuz sene bir çabanın sonucunda bir prototip ortaya çıkartırız, bir örnek ortaya çıkartırız. O örnek çıkartmak zor olandır. Ne zaman ki o örnek çıkar, onun üzerinden bir çalışma yapıp seri üretime geçirmek çok daha kolaydır ve çok daha kısa zamanlarda bu hallolur. İşte Rabbim de bunu ifade ediyor. İlk yaratılışta onu kim yarattıysa, o kadar zor olan şeyi yaptıysa, ondan sonra onu yapmaya daha kolay şekilde sahip olacak güce de sahiptir. Ve huve bi kulli halqin alim. O yaratmanın her türlüsünü de bilir. Yani sizin düşündüğünüz gibi ya bu öldü, kemikleri sadece kaldı, eti kalmadı, vücudu kalmadı, gözü kalmadı, kaşı kalmadı diyerek Allah'a delil getirmeye kalksanız ne olursunuz? Aciz kalırsınız. Çünkü onu ilk var eden yeniden var etmeye tabii ki kadirdir ve her türlü yaratmayı da kendisinin yapabilecek güçte olduğunu ifade ediyor. Geçmişte günümüzde Firavun düzenine hevesli ve Firavun gibi her şeyin kendi uhdesinde olduğunu zanneden insanlar çıkmış ve bugün de bu zihniyette olan insanların eliyle dünya yaşanmaz hale gelmiştir. Çünkü insan kendini büyük görürse, büyük olanı unutursa, Rabbinin büyüklüğünü hatırına getirmezse ne yapar? Firavunlaşır ve her şeyin kendine ait olduğunu zanneder. Başı ağrımadı, sıkıntı çekmedi diye zanneder ki ben ilahım. Halbuki bir bu ifade veya bu düşünce sadece aldanma ve aldatılmaktan başka bir şey değildir. Ancak şu unutulmaması gereken bir gerçektir ki bu zihniyeti yaşayan ve yaşatanlar onların ilah olduğunu zannettiren takipçileridir. Bu çok önemli bir nokta. Buraya dikkat çekiyorum. Bir kimsenin ilah olduğu düşüncesiyle ortaya çıkmasının ana sebebi bu zihniyeti, bu düşünceyi şakşaklayan takipçilerinden başkaları değildir. Bizler eğer ki böyle bir zihniyette hareket eden kişi ve kurumları Rabbimizin emri doğrultusunda uyarmazsak, bu zihniyetin bir parçası olarak yarın mahşerde, huzuru mahşerde o kimselerin gördüğü muamelelerle aynı muameleleri göreceğimiz açık ve nettir. Allah Celle Celaluhu da bunu ifade ediyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bu ifadeyi destekler mahiyetteki şu ifadesi bizler için dikkat çekici bir ifadedir. Ne buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? Allah Resulüne bir adam geliyor. Ey Allah'ın Resulü diyor. Bir topluluğu seven fakat o topluluğun işlediği amellere işlemeyen veya onlara karşı çıktığı halde onlarla beraber hareket edenler hakkında ne buyurursun? Yani efendim ben yapmıyorum ama yapanlarla da aramı iyi tutuyorum diyenler, iyi dinleyin, dikkatlice dinleyin. Allah Celle Celaluhu ve Allah Resulü'nün ifadesini iyi anlayın. Ne buyurur Allah Resulü? Bu soruyu sorana kişiyi sevdiğiyle beraberdir. Bitti. Yani ben bir kimseyi seviyorum ama amellerinden hoşlanmıyorum. O zaten yapmak istemiyor ama yapmak zorunda kalıyor gibi ifadeler O vebalden bizi kurtarmaz. Destekliyorsan, seviyorsan, sen o ameli işlemesen bile ameli işleyenlerle beraber olduğun için onlarla beraber haşrolursun. Ve nitekim şunu da görmek lazım. Dünyanın kendi emrinde olduğunu ve kendi etrafında döndüğünü zannedecek kadar egoya sahip ve firavun olmaya aday olan kimse bizle aynı kanı taşıyor olsa dahi ona karşı görevimiz onu sevip düzeltmemiz olacağını hatırlatmak gerekiyor. Ben bir kimseyi seviyorum, onun yanlışını söylemeyeyim. Hayır. Aksine onun yanlışını söyleyip onun ve kendinin ateşe gitmesini engellemek akıllı Müslümanın yapacağı bir harekettir. Çünkü Müslümanın görevi karşısındaki sevdiği ve takip ettiği kimse de olsa ona karşı İslam'ın hükmünü ortaya koymaktır. Bu hüküm nedir diye baktığımız zaman da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şu ifadesini görmekteyiz. Nedir o? Hepimizin bildiği bir ifadedir. Bir kötülük görürseniz elinizle onu düzeltin. Birinci nokta burası. Elinle düzeltmeye gücün varsa dilinle düzeltmeye kalkarsan görevini yerine getirmemiş olursun. Birinci görevin ne? Elinle düzeltmek. Allah Resulü diyor ki bir kötülük görürseniz, bir yanlış görürseniz, bu velev ki senin akraban dahi olsa, ailenden birisi olsa, kan bağın olsa, sevdiğin bir dostun olsa değişmez. Bir yanlış gördün mü elinle düzelteceksin. Eğer buna gücün yetmezse bu sefer dilinle mücadele edeceksin. E buna da gücüm yetmedi, ne yapayım? O zaman en azından kalbinden o yapılan şeye karşı hoşnutsuzluğunu ortaya koyacak hal ve hareketi takınman gerekir. Vurdum duymaz olamazsın. Ya bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın ifadesi Müslümanın söyleyeceği bir ifade değildir. Bizim meselemiz nedir? Yanlışa karşı üç kıstası ortaya koymak ki Allah Resulü son kıstas için bu imanın en zayıf noktasıdır diyor. Ancak geldiğimiz noktada maalesef imanın en zayıf noktası olan bu hali bile üzerimizde barındıramıyor olmamız bizim için en büyük handikaplardan biridir. Allah bizleri muhafaza eylesin. Allah Celle Celaluhu bizim akılsızlığımız yüzüne yaptığımız bu hareket sebebiyle bizi azapla karşı karşıya bırakmasın ve bize hidayet nasip eylesin diye dua ediyoruz. Hal böyleyken bugün Müslümanların durumu nedir diye bakıldığında gördüğümüz manzara şu şekildedir. Sevdiğine şakşakçılık yaparak onu daha fazla azdıran ve bu yolla da elde ettiği ufak tefek menfaatlerle avunan, bunun sonucunda da hem sevdiğini hem de kendini ateşe sürükleyen dışı Müslüman ama kalbi İslam ile mutmain olmamış, yol olarak hayvanlar gibi hareket eden, hatta onlardan daha aşağı bir mahlukata dönüşen bir durumu üzerinde barındırdığını görüyoruz. Peki bu durumun değişmesi için ne yapılması gerekir?
Yani biz zaman zaman buna düşüyoruz belki ama ne yapmamız gerekiyor bundan kurtulmamız için? Bu soruya en güzel cevap Ebu Zer el-Gıfari radıyallahu anh'ın hal ve hareketidir. O ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme iman eden ilk üç veya dördüncü bir Müslüman ve bedevi olan bir Müslüman çölde eşkıyalık yapıp ondan sonra bundan vazgeçip de İslam'ı seçen ve hakka aykırma hususunda eşkıyalık yaptığındaki cesareti ortaya koyabilecek cesareti taşıyan bir kimseden bahsediyoruz. Hatta bir ara ya Resulallah bana da bir makam ver dediğinde ey Ebu Zer sen bunu kaldıramazsın. Bu liyakat sahibi olan kimse için verilmesi gereken bir nedir? Görevdir. Sen bundan dolayı azap çekersin dediğinde bundan vazgeçip ömrü boyu hiçbir göreve talip olmamış, ömrü cihatla geçmiş bir kimse. Ama cihat dediğimiz zaman biz anlıyoruz ki hep kafire karşı. Hayır, cihat kendi kardeşine karşı yapılan doğru sözle bir cihattır. Elinle, dilinle yaptığın hepsi birer cihattır. Nitekim cesareti, dürüstlüğü, yalnız hayatını sürdürmesiyle Allah Resulü'nün methine mazhar olmuş ve Allah Resulü'nün zaman zaman görüşüne başvurduğu ve kardeş gibi gördüğü, ölmeden önce dahi sarılıp kucakladığı bir kimse olarak şu ifadesini, şu hadiseyi hepimiz az buçuk duymuşuzdur. Nedir o hadise? Ebu Zer el-Gıfari Şam'a geliyor. Şam'ın valisi olan Muaviye radıyallahu anh kendisine iki katlı bir saray yaptırıyor. Saray dediğimiz sakın yanlış anlaşılmasın. Bugünkü saraylar gibi değil. Bizim kendi evlerimiz gibi iki katlı bir ev yapıyor. Belki villa gibi olabilir ama bugün birçoğunda olan şatafatlı evlerden çok daha düşük. Ancak kapısını da Kisra'nın kapısından sökülen, yani sarayının kapısından sökülen kapıyı taktığı bir saraydan bahsediliyor. İşte Ebu Zer Gıfari ile Muaviye radıyallahu anh karşı karşıya geliyor. Muaviye radıyallahu anh diyor ki ey Ebu Zer sen bu yaptığım evi, sarayı nasıl buldun dediği zaman ey Muaviye eğer bu sarayı kendi paranla yaptırdıysan israftır, haramdır. Allah'ın açık ifadesi var çünkü. Eğer ümmetin malıyla yaptırdıysan, ümmetin imkanlarıyla yaptırdıysan bu ihanettir ve kul hakkına girer. Bunu ancak ancak firavunlar yapar diyor. İfadeye bakın. Bulunduğu bölgenin valisine bunu söyleyecek cesaret kaçımızda var? Kaçımız hangi yanlışa karşı ses çıkartabiliyoruz? Ya da diyoruz ki boş ver, ses çıkartacaksın da ne olacak, ne değişecek? Halbuki bir kişi, iki kişi, beş kişi, sayılar çoğaldıkça yanlışlar da düzelir. Ancak biz yanlışları kabul etme hususunda dünden hazırız. Bugünü bırak, dünden hazırız. Ancak Ebu Zer Gıfari örneği önümüzde durmak durumundadır. Bu böylesine bir uyarıda bulunma cesaretinde bulunan, hain ilan edildiği bir zamanda Ebu Zer olmak, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti olma şerefine nail olma manası taşıdığını hatırlamak gerekiyor.
Birileri hain desin, birileri farklı farklı ibarelerle aşağılasa da fark eden bir şey yok. Biz eğer ki niyetimiz halis, Allah rızası için bir şeyleri yapıyorsak o durumda bizim söylediğimiz Allah katında değer bulur. Kul bazında bulmasa da muhakkak bir gün onun hakkı da verilir. Çünkü Allah yolundan gidenlere muhakkak saygınlık kazandıracağını ifade ediyor ve vaadi var. Zira bir Müslüman kendi için istediğini diğer Müslümanlar için istemezse gerçek manada Müslüman olmaz ifadesi de bizim hatırlamamız gereken bir husus olarak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bize yüklediği sorumlulukları hatırlayacağız. Kendimiz için cenneti istiyorsak sevdiklerimiz için de cenneti isteyeceğiz ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin beyanına, beyanlarına, Allah Celle Celaluhu'nun kitabındaki beyanlarına kulak vereceğiz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem açık beyanı ortada varken sorulduğunda her Müslümanın cenneti arzuladığını söylediği bir ortamda şu hususu göz ardı eden kimse için cennet ham hayalden başka bir şey olmayacaktır. Efendim ben cenneti istiyorum ama ben yalakalık yapmaya devam edeceğim. Ben cenneti istiyorum ama firavun olmaya da devam edeceğim. Böyle bir şey yok. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunun ham bir hayal olduğunu ifade ederek yapmamız gereken gerçek görevin ne olduğunu şöyle ortaya koyuyor. Din kardeşin zalim de olsa, mazlum da olsa ona yardım et diyor. Haliyle mazlum tamam anlaşılır bir şey de zalime nasıl yardım edeceğiz diye insanın aklına soru geliyor haliyle. Ve tabii sahabe efendilerimizin aklına da gelmiş. Ya Resulallah, kardeşim mazlum olsa ona yardım edeyim. Tamam anladım ama zalimse nasıl yardım edeceğim? Bunu söyler misin ya Resulallah denildiğinde onu zulmünden alıkoyar, zulmün engel olursun. Şüphesiz ki bu ona yardım etmektir. Ne yapacakmışız? E benim kan kardeşim bu, benim kardeşim bu, bu babam benim, akrabam benim, işte dostum benim demeyeceksin. Ne diyeceksin? Onu kurtarmak adına, cehenneme düşmemesi adına zulmüne engel olacaksın, zalimliğine engel olacaksın. Varsın seni hain bilsin. Ne fark eder ki? Dünya dediğin zaten kaç gün yaşanacak ki? Hain damgası vurulsa ne olacak ki? Hocam zor, tabii ki zor. Kolay olan hiçbir şey cennete kavuşturmaz bizleri. Bunu unutmamak lazım. Zalimlerin zulmü bitmeyecek. Mazlumların elinden tutacak birileri de olacak. O mazlumların elinden tutan biz olmazsak o zaman yarın huzur mahşerde zalimlerle haşroluruz. Şu iyi bilinmeli ki Firavun ve benzerleri dünyaya zalim ve ilahlık iddiasıyla gelmemişlerdir. Ve rivayetlerde şu ifade edilir. Özellikle Firavun için şu ifade edilir. Nemrut için de ifadeler var. Bunlar ilk etapta adil, ve liyakate uygun hareket eden kimseler olduğu ifade ediliyor. Ama zamanla ne oldular? Firavunlaştılar. Niye? Onları cehalete sürükleyen, yaptıkları yanlışları gördükleri halde çıkarlarını kaybederim korkusuyla sessiz kalan, sözde dost ve yakınları olan kimselerin yaptıkları ihanetin sonucunda onlar Firavun'a dönüşmüştür. Nemrut'a dönüşmüştür. Karun'a dönüşmüştür ve benzerlerine dönüşmüştür. Hepimiz nefis taşıyan kimseleriz. Zaman zaman hatalar yapabiliriz. Firavun olma yoluna da girebiliriz. Biz insanız. İşte bu noktada bize şakşakçılık yapanlar değil, hoşumuza gitmese dahi bize hakka söyleyen, hakka ileten, bize hakkı söyleyen kimselere ihtiyacımız olduğu Allah Celle Celaluhu tarafından ortaya konulduğu gibi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tarafından da ortaya koyulup şu can alıcı beyanı bizlere ifade etmektedir. Nedir o? Kişi dostunun dini üzerinedir. Bu yüzden her biriniz kiminle dostluk ettiğine dikkat etsin diyor. İfadeyi görüyor musunuz? Kişi dostunun dini üzerinedir. Bunu zaten yaşayarak görüyoruz. Kiminle beraber oluyorsanız maalesef onun şeklini alıyorsunuz. Çok istisnai durumlar söz konusu olabilir. Ancak genel hatlarıyla Müslümanca yaşayanlarla beraber olursanız Müslüman gibi hareket edersiniz. Müslümanlığın dışında bir hal üzere yaşayanlarla beraber olursanız siz de zamanla onlar gibi olursunuz. Zaten atalarımız ne demiş? Üzüm üzüme baka baka kararır. Bu ifade öylesine söylenmiş bir ifade değil, dikkat çekici ve yaşanmışlıkları ifade eden bir beyan olduğunu hepimiz tecrübelerle gördük ve görmeye de devam ediyoruz. İşte Allah Resulü ifade ediyor, kişi dostunun dini üzerinedir. Onun ise kiminle dostluk ettiğinize dikkat edin diyor Allah Resulü. Bu ifadelerimize şöyle cevap verenler çıkabilir. Bu bahsettiğiniz dostları bulmak mümkün müdür hocam? Yani öyle bir zaman yaşıyoruz ki dost nerede, arkadaş nerede, dost zannettiklerimiz ne haldeler, arkadaş zannettiklerimiz ne haldeler, yaptıkları söyledikleri canımızı acıtıyor diyenler olabilir. Müslüman bu noktada Allah'ın ifadesine, beyanına kulak vermeli, dostunu ve arkadaşını buna göre seçmelidir. Nedir o? İnnemâ veliykumullahu ve Resulü. Sizin veliniz ancak Allah ve Resulüdür. İlk ifade bu. Bizim velimiz, dostumuz kimmiş ilk etapta? Bizi var eden, bizi bizden daha çok seven, bize bizden daha fazla değer veren ve bize eşrefi mahluk yaratan Yüce Rabbimiz ve onun Habibi olan ümmeti ümmeti diye ifade buyuran Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizim velimiz, dostumuzdur ilk etapta. Sonra وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا الَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ هُمْ رَاكِعُونَ. Ondan sonra da bir de Allah'ın emrine boyun eğerek namazı dosdoğru kılan, zekatı veren müminlerdir sizin dostunuz diyor.
Kimlermiş? Namazı dosdoğru kılacak, zekatı verecek. Efendim böyle dostlarımız var ama ihanet yaşıyoruz. Namaz dosdoğru olacak kardeşim. Namaz dosdoğru olmaktan kastımız ne? Kıldığı namaz onu kötülüklerden, fuhşiyatlardan uzak tuttuğu kimseler olacak. Hocam bunları nerede bulacağız? Vallahi nerede bulacağımızı bilmiyorum ama bulmamız gerektiğini Rabbimiz ifade ediyor. Bizler buna göre hareket etmekte mükellefiz. Dostlarımızı, arkadaşlarımızı buna göre seçmek durumundayız. Müslüman bilmeli ki dünya hayatında gerçek dostlar istiyorsak önce Rabbimize, sonra Resulüne dost olacağız. Kim Allah'a ve Resulüne dost olursa Rabbim de muhakkak o kimselerin karşısına gerçek dostlar çıkartır. O gerçek dostlar ki hakkı hak olduğu şekilde söyler, batılı batıl olduğu şekilde ifade ederek bizlere uyarıda bulunur. Ve Rabbim böyle dostlarımız olduğu zaman karşılığın ne olacağını da şöyle ifade ediyor. Ve men yettagillâhe ve rasûlehu vellezîne âmenû fe inne hizballâhi humul gâlibûn. Kim Allah'ı, peygamberini ve iman edenleri veli edinirse bilsin ki Allah'tan yana olanlar mutlaka galip gelecektir. İfade çok net. Kim Allah'ı ve Resulünü dost edinirse, onu dost edinenleri dost edinirse, onlarla beraber olursa mutlak galip gelecek olanlar onlardır diye Rabbimiz net bir ifadeyle ortaya koyuyor. Bunca uyarıya rağmen bizler dostumuzu çıkarlarımız dahilinde seçecek olursak bunun sonucunun da bugün yaşadığımız zillet olacağını Rabbimiz Celle Celaluhu asırlar öncesinden haber vererek şöyle buyurmaktadır. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا بَعْضُهُمْ اَوْلِيَا بَعْضٍ. İnkar edenler birbirlerinin velileridir. İlla tef'alûh tekun fitnetun fil ardı ve fesadun kebir. Eğer siz bunu yapmazsanız, birbirinize dost olmazsanız, birbirinize kardeş olmazsanız, birbirinize yakınlaşmazsanız yeryüzünde bir fitne ve büyük bir bozgunculuk çıkar diye ifade ediyor. Biz bugün birbirimize Allah için kardeş olmayan, dost olmayan, birbirine hain yaftası vuran, birbirine karşı ileri geri konuşan kimseler olarak fesadı yaşıyoruz. Açık ve net. Bunu görmemek için aptal olmak gerekir. Ancak biz aptal değiliz ama yanlışta, inkarcılıkta ısrar edenleriz. Bu da bizim için büyük bir handikaptır. Yarın iman ehli olarak öldüğünü zannederek, kafir olduğunu görerek yarın huzuru mahşerde haşroluruz ki o saatten sonra artık geri dönüş olmayacağını Rabbimiz birçok beyanla ortaya koyuyor. Bu ifade ettiklerimiz dahilinde sözlerimizi bağlamamız gerekirse dünya kimsenin etrafında dönmüyor değerli kardeşlerim. Hakkı ve doğruyu söyleyip uyarıda bulunan kimseler de bizim düşmanımız değil, gerçek dostlarımızdır.
Eğer ki doğru ve hak olana gözümüzü, kulağımızı kapamaya devam edersek sonunda Firavun ve benzerleri gibi olacağımız açıktır. Böyle olanların her şeyin kendi uhdesinde olduğunu zannetmesi de bu yolun sonunda ulaşılan bir sonuç olarak ortaya çıkmaktadır ve kendini ilahlaştırmakta, ilah zannetmekte, ilahmış gibi hareket etme durumuyla karşı karşıya kalacaktır eninde sonunda. Bugün de bunu yaşıyoruz zaten. Birileri kendi hakkında ilahlık iddiasında bulunduğu halde sesini çıkarmayan kimse Firavundur, Nemrut'tur ve daha başkaları gibidir. Yani bu iddiada bulunan diğerleri gibidir. Ve her Firavun'un sonu açıklı bir azaptır. Ama Kızıldeniz'de olur, ama bir sineğin eliyle olur, ama bir fırtınayla olur, ama bir yıldırımla olur, ama mutlaka olur, halak olur. Sadece kendi mi? Hayır. Kendi halak olduğu gibi kendini takip edenler de halak olur. Bu dünyada belki olmazsa dahi ahirete kalır ki o zaman azap daha katmerli olur diye ifade ediyoruz. Rabbim bizleri firavunlaşmaktan, Firavun'un dostları gibi dostlar edinmekten muhafaza eylesin. Rabbim kendini bilen ve kendisine teslim olan ve teslim olduğu yerin en yüce makam olduğunu bilen kullardan olabilmeyi hepimize nasip eylesin. Rabbim bizleri, hepimizi cennete ulaştıracak dostlar edinebilmeyi hepimize nasip eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.